Evet efendim, herkese selamlar. Bugün ayın kaçı? otuz Aralık, yılbaşına kaldı bir gün. Bir seneyi e, dile kolay iki bin yirmi beş yılını kapattık. E, ama yıl kapansa da beklentilerimiz bitmedi. Yıl bitti ama beklentiler bitmedi. E, hala öğretmen adayları neyi bekliyorlar? Atama kontenjanlarının belli olmasını ve büyük bir ümitle de atama sayılarının artmasını bekliyorlar. Hala bu konuda bir gelişme yok. Açıkçası ülkenin gündemi de bir türlü bunlara odaklanmaya bakanlığın ve bakanlık bürokratlarının fırsat vermiyor gibi sanki. Şimdi efendim bugün neyi konuşacağız? <clears throat> Özür dilerim. Ee, Milli Eğitim Akademisi ve bu noktada e, öğretmen atama, yetiştirme ile ilgili tüm süreçleri devralan Akademik Kurul, Milli Eğitim Akademisi Başkanlığı. Şimdi bu biliyorsunuz Milli Eğitim Akademisi Başkanlığı bizim yeni bir yasamızla gündeme geldi. Bu yasa neydi? Baktığınızda öz, öğretmenlik mesleği kanunu, yani iki bin beş, şey yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun. Bu kanun Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında e, şeye girdi, yürürlüğe girdi, resmi gazetede yayınlandı on sekiz Ekim tarihinde. Akabinde de artık fiilen bu süreç başladı. Peki bu e, Milli Eğitim Akademisi ile ilgili süreç e, nasıl bir süreçti? Biraz ben Milli Eğitim Akademisi'nin özellikle akademik kurulunu ve yapısını size tanıtmaya çalışacağım bu videoda. E, şimdi şöyle bir... Şimdi Milli Eğitim Akademisi aslında son derece önemli artık öğretmen yetiştirme ile ilgili süreçlerde e, bir karar alıcı kurul var. Akademik kurul dediğimiz kurul. Şimdi bu kurulu ele aldığımızda şöyle bir şeyi göreceğiz. Aslında e, Milli Eğitim Akademisi dediğimiz bu akademi e, yeni sıfırdan kurulan bir e, yapı değil. Belli bir yapının aslında değiştirilerek dönüştürülmesi sonucunda ortaya koyulan bir bürokratik organ. Bu bürokratik organ dediğimiz organ neydi? Öğretmen Yetiştirme ve Geliştirme Genel Müdürlüğü'ydü. Aslında bu Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir genel müdürlük. Her ne kadar Milli Eğitim Akademisi dense de bu yeni yapıya, bu bir bürokratik yapı. Yani bir genel müdürlük statüsünde. Yani bunu bir akademik birim olarak düşünmek doğru değil. Adı akademi olsa da. Neden? Çünkü Milli Eğitim çatısı altında yer alan genel müdürlüklerden birisinin statüsünde. Ancak son derece önemli kararlar alması beklenen bir e, kurum, yapı, kuruluş. Özellikle öğretmen adaylarının seçimi ve bu seçimden sonrasında, seçimlerin sonrasında da öğretmen adayının seçilmesi süreçlerinin sonucunda da mesleğe hazırlanması ile ilgili tüm faaliyetler Milli Eğitim Akademisi'ne bir anlamda devredilmiş. Yani bu da tartışılabilecek bir konu. Hani öğretmen e, atama, yetiştirme ile ilgili meselelerde e, biraz bu eğitim fakülteleriyle Milli Eğitim Akademisi'nin rollerinin çatışması durumu söz konusu. Yani O apayrı bir mesele. Onunla ilgili daha sonrasında konuşuruz belki, yani eleştirel bir yaklaşımda dile getiririz. Bu Milli Eğitim Akademisi aynı zamanda yöneticilerin ya da kariyer basamaklarında yükselmesi beklenen ve uzman öğretmenlik, baş öğretmenlik dediği, dediğimiz bir takım ünvanların nasıl alınacağına, meslek standartlarının ne olduğuna karar veren bir kuruluş. Ve Milli Eğitim Akademisi baktığınızda bir tane başkan, on tane de akademik kurul üyesinden oluşan bir akademik kurula sahip. Bu akademik kurul son derece önemli. Çünkü tüm işleyiş Milli Eğitim Akademisi'ndeki bu akademi kurul tarafından, bu kurulun yapısı tarafından yürütülecek. Bu akademik kurulun başında da kim var? Akademi başkanı var. Şimdi ben şöyle şey yapayım, bir fotoğrafla şeyleri göstereyim. Bakın bu fotoğraf akademik kurulun ilk toplantısından Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde yer alan bir fotoğraf. Yani buradaki üyeler şu an Milli Eğitim Akademisi'nde akademik kurulun üyeleri. Fiilen görevlerine başladılar. Görevleri şu an baktığınızda devam ediyor. Şimdi bu noktada gördüğünüz e, kurul üyeleri çeşitli düzeylerde e, bir takım hocalardan ya da milli eğitim bürokratlarından oluşuyor. Bu kurulun yapısına bir baktığımızda şöyle geriye dönelim. Ee, akademik kurulun bağlı olduğu makam akademinin başkanlığı, yani akademi başkanlığı. on kişi bu akademi başkanlığına, yani daha doğrusu akademi başkanına bağlı ve akademi başkanına bağlı Milli Eğitim Akademisi bünyesinde oluşturulmuş hizmet birimleri de var. Şurada görüyorsunuz bakın. dokuz tane hizmet birimi, bir tane özel büro ile beraber on tane hizmet birimi var. Akademik kurulda da on kişi var. Şimdi peki bu akademik kurulda kimler var? Şimdi baktığımızda şuradaki isimler, Milli Eğitim Bakanlığı sitesinde C V'lerine de bakabilirsiniz. Ee, gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört, bir de e, başkandan oluşan beş kişilik bir profesör unvanına sahip hoca var. Ee, iki tane doktoralı personel var. Ondan sonrasında da dört tane de e, akademik ünvan olarak e, herhangi bir şey yazılmamış üyeden oluşuyor. Yani toplam akademi başkanı ile beraber on bir kişilik bir heyet. Peki bu heyet, bu kurul, akademik kurulu önemli mi? Son derece önemli. Şimdi burada şöyle bir e, şey söz konusu. E, bu kurulun görevlerini belirleyen iki tane temel yasa var. Bunlardan birisi e, Öğretmenlik Meslek Kanunu yedi bin beş yüz yirmi sekiz. Bir de son e, hangi ayda çıkmıştı onu tam hatırlayamayacağım. Bir, ha, on dokuz Mart'ta çıkan bir yönetmelik. O da Milli Eğitim Akademisi Başkanlığı Yönetmeliği. İki tane yasa dedim. Birisi yönetmelik, birisi yasa bu noktada. Dolayısıyla baktığınızda akademik kurulun tüm görevleri bu yasalar çerçevesinde ele alınıyor.
Yani bu akademik e, kurulda yer alan toplam başkanla beraber on bir kişi bu görevlerle yapmakla sorumlular. Şimdi bu noktada tekrar dönersek acaba ne gibi görevler, sorumluluklar var? Bir kere bu anlamda yeterlikleri belirleme. Kimlerin yeterliklerini? Öğretmen, yönetici ve milli eğitimde bulunan diğer personelin gereken mesleki yeterliklerini bir anlamda belirlemek ve bunu ne yapacaklar? Bakana sunacaklar. Bakan onayı olmadan akademik kurulun yaptığı hiçbir çalışmanın e, hayata geçmesi mümkün değil. Yani son karar merci Milli Eğitim Bakanı. Bunun yanı sıra akademi izleme, e, Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu tarafından belirlenen politikaların uygulanmasına ilişkin standartları belirlemek. Şimdi e, bir Milli Eğitim Akademisi bünyesinde bir e, kurul daha var. Bu kurul Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu. Bu kurul bakan ya da bakanın e, görevlendireceği bir bakan yardımcısı tarafından yedi kişiden oluşan bir heyet ve yılda en az iki kere toplanması gerekiyor. Peki bu Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu toplandığında genel politikaları belirliyor. Ancak bu politikaları belirleyen bir başka kurul daha var. Ancak o Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde değil, o Cumhurbaşkanlığı bünyesinde. Bir nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle biliyorsunuz çeşitli e, politika kurulları oluşturuldu. Eğitim ve Öğretim Politikaları Kurulu diye bir kurul da yine Cumhurbaşkanlığı bünyesinde var. Ana politikaları orası belirliyor. Sonrasında o belirlenen politikalar nereye geliyor? Akademi İzleme ve Yönlendirme Kurulu tarafından hayata geçirmek üzere Akademi Kurul'a doğru yönlendiriliyor. Şimdi aynı zamanda yıllık planlaması akademinin bu kurul tarafından yapılması gerekiyor. Yani yıllık çalışma planını yapmış olması gerekiyor bu kurulun. Ne yapacaklar? Bir yıl boyunca hangi tür çalışmaları yürütecekler? Bu anlamda bu planı yapmaları lazım. Hani öğretmen adaylarının beklediği atamalar ne zaman olacak? İşte eğitimler ne zaman başlayacak? Bu aslında bu akademik kurulun belirleyeceği planlamaya göre şekillenecek. Şimdi bu bağlamda akademik kurul ne yapıyor? Eğitim programlarını hazırlıyor. Şimdi bizim özellikle öğretmen adaylarının beklediği en önemli şey ne? Öğretmenliğe hazırlık eğitim programı. Şu an zaten uzman öğretmenlik, baş öğretmenlikle ilgili, yani kariyer basamaklarında ilerlemeyle ilgili eğitimlerle ilgili süreç, başvurular şeyler başladı, kılavuz yayınlandı. Onların eğitim programları zaten öncesinde vardı. Yani Öğretmen Yetiştirme Geliştirme Genel Müdürlüğü'nde var olan bir eğitim programı vardı. O eğitim programı devam ediyor. Ancak öğretmenliği hazırlık eğitim programı yeni baştan hazırlanmak zorunda ve hazırlandıktan sonra bu kurul onu hazırlayacak. Hazırladıktan sonra bakanın onayına sunacak. Bakan onayı olmadan o programlar hayata geçemez. Bunun yanı sıra yönetici yetiştirme, yani okullarda müdür, müdür yardımcısı nasıl e, yetiştirilecek, hangi tür eğitimler alacak, bunların belirlenmesi de bu akademik kurul tarafından yapılması gerekiyor. Aynı zamanda görevde yükselme eğitimleri. Bunlar da yine kurum içerisinde e, görevde yükselme ile ilgili eğitimlerin planlaması, programların hazırlığı bu kurulla ilişkili.
Aynı zamanda şöyle bir kurul görevi de var. Yine e, bu kurul üyelerinin görevleri arasında. Bunlardan birisi e, yine yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu'nda akademiden çıkartma cezası alanların itirazlarını karara bağlamak gibi bir görev var. Yani aslında son sözü o öğretmenlerle ilgili söyleyecek olan kurul işte akademik kurul. Yani kim akademiden uzaklaştırma cezası aldıysa itirazını bu kurula yapıyor. Bu kurul onunla ilgili işlemleri e, usule uygun şekilde yürütüp bir karar alıyor. Bu noktada görevlerinden birisi bu. Aynı zamanda özel öğretim kurumlarından bize eğitim verin ya da diğer kamu kurumlarından, işte Sağlık Bakanlığı olur, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı olur, eğitim taleplerini de değerlendirerek kabul ya da reddetmek bu kurulun görevleri arasında yer alıyor. Dolayısıyla baktığınızda şey, e, aslında geniş kurul yetkileri var diyebiliriz. Şimdi peki akademik kurul nasıl toplanıyor, nasıl çalışıyor? Şimdi yönetmelikte çok net belli akademik kurulun çalışma usulleri, özellikle on şey Mart ayında çıkan yönetmelikte bir gündeminin oluşması gerekiyor. Şu ana kadar benim bildiğim kadarıyla basına yansıyan bir toplantı yaptılar akademik kurul. Onu da paylaştılar, ilk toplantısı yapıldı diye bakanlığın sitesinden. Bir gündemi olması gerekiyor ve akademi başkanlığı tarafından hazırlanan e, gündem doğrultusunda salt çoğunlukla bu akademik kurulun toplanması gerekiyor ve gündemde neler varsa bunların görüşülmesi ve oy çokluğuyla karara bağlanması gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada nedir? Salt e, çoğunlukla toplantı ortaya çıkıyor ve oy çoğunluğuyla da kararlar alınıyor. Peki bu noktada baktığımızda yine şöyle söyleyelim. Acaba bu kararlar, e, son alınan kararlar yani toplantıda kim tarafından onaylanması gerekecek? Bakan tarafından onaylanması gerekecek. Bakanın onaylanmadığı bir kararın hayata geçme şansı yok. Nihai onay makamı yani akademik kurulun üstünde baktığınızda bakandır. Böyle bir yapılanma içerisinde tabii alt birimler de var. Alt birimler derken kastettiğimiz hizmet birimleriydi. Şuradan geriye getireyim şeyi. Hı, şurada göreceksiniz. Heh, gördünüz. Heh, hizmet birimleri dediğimiz birimler. Şimdi bu hizmet birimleri de özellikle Hazırlık Eğitimi Daire Başkanlığı denen bir başkanlık var. Öğretmenlerin, öğretmen adaylarının daha doğrusu hazırlık eğitimlerini planlamakla sorumlu olan kurul. Bu kurul önemli bir kurul. Neden önemli bir kurul? Çünkü hani birinci derecede baktığınızda ne ortaya çıkıyor? Öğretmen adaylarının hazırlık eğitimlerini planlamak, bu iş ve işlemleri yürütmek, e, onaylanan eğitim programlarını uygulamak bu hizmet biriminin sorumluluğunda. E, şu an bunun başında da Doktor Mehmet Arslan bulunuyor. Dolayısıyla bir anlamda hazırlık eğitimiyle ilgili tüm süreçler, yani şu an çok yoğun ve sıkıntılı, zor bir sürecin içerisinde olduklarını düşünüyorum. Hem akademik kurulun hem de Hazırlık Eğitim Daire Başkanlığı'nın.
E, bunların birlikte çalışması ve öğretim programının bakanlıkta oluşması ve daha sonrasında da onaya sunulması gerekiyor bakan tarafından. Şey, bakan tarafından onaylanmak üzere onaya sunulması gerekiyor. Bunlar tabii zaman alıcı şeyler. E tabii bunun bir de ne boyutu var? E, personel boyutu var. Yani eğitim personeli. Şimdi bakın programlar belirlendi mi bilmiyorum. Bir toplantı yaptı benim bildiğim kadarıyla akademik kurul. Ee, ancak yoğun bir şekilde çalışması gerekiyor özellikle işleyişi oturtana kadar. Ve bu oturma sürecinde de programların oluşması gerekiyor. Özellikle öğretmenlik hazırlık eğitimi. Ee, sanırım e, şeyler akademi ile ilgili eğitim uygulama merkezlerinde hani e, binanın fiziki koşullarını oluşturma ile ilgili birçok yerde son aşamaya gelindi. Ancak e, hani zarf, dış kabuk halledildi ama iç mazruf dediğimiz kısım, programlar, hocalar, bunların oluşumu, bu e, sürecin, bu bürokratik yapının yeni baştan kurulması ve işletilmesi e, ne kadar sürede tamamlanır onu bilemiyoruz. E, sıkıntılı olabileceğini düşünüyorum bu süreçlerin. Bu süreçlerin sorumluluğunu üzerine alanlar için. Tabi bu süreçlerin sonuçlarını bekleyen öğretmen adayları da gerçekten de gittikçe sabırsızlaş-, sabırsızlanıyorlar çok doğal olarak. E, ve iki bin yirmi altı yılı boyunca e, öğretmen ataması yapılmayacak N Ş A altında, yani normal şartlar altında kimyadaki gibi konuşursak. Bu da hani bu eğitimlerin çok fazla geciktirilmesinin milli eğitim sisteminde ücretli öğretmen sayısını arttırabileceği gibi durumu gündeme getirir. Eğer ek bir atama yapılmadığı takdirde. Çünkü en iyi ihtimalle Şubat-Mart ayında eğitimler başlasa, bakın hani bu programlar belirlense, eğitim personeli hazır olsa, e, böyle start verilse, yani bunlar çok kolay işler değil. Çünkü var olan, işleyen bir yapı değil, yepyeni oluşturulan bir yapı. Birçok aksaklık, birçok sorun ortaya çıkma ihtimali bazen süreçte de planlamadığınız şekliyle süreçte de karşınıza çıkabilir. Dolayısıyla iki bin yirmi altı yılında eğer herhangi bir şekilde K P S S iki bin yirmi dört puanı ile atama yapılmazsa iki bin yirmi altı yılında atama gözükmüyor. Çünkü bu, e, yeni başlayacak A G S süreciyle atanacak öğretmenlerin hazırlık eğitimleri kırk üç hafta, neredeyse bir yıl. Mart'ta başladığını varsaysanız, yani Mart baktığınızda Ocak, Şubat, Mart, yani yaklaşık yılın on iki on üç haftasının geçmesi demek. kırk üçe eklediğinizde elli beş hafta eder, bir yıl elli iki hafta. Bir sonraki ikinci döneme ancak yetişme olasılığı olabilir ki, e, bilmiyorum, Allah kolaylık versin. Yani bekleyene de, atama bekleyene de, bu süreçleri, e, yönetmeye, yürütmeye, oturtmaya çalışanlara da hiç kolay şeyler değil. E, ya bizim annemin rahmetli şöyle bir sözü vardı. Oynarken çulunu yırtmak diye. Yani işleyen bir sistemi, e, ne diyeyim yani, e, zora sokmak, böyle hani Çok mantıklı mı? İnşallah çözerler, İnşallah sorunsuz olur ama bilmiyorum, <laughs> bilmiyorum, bilmiyorum yani. Evet, neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Hepinize tekrar selamlar. Yeni yıla kadar belki video çekemeyebilirim. Şimdiden herkesin yeni yılını kutluyorum. Umarım iki bin yirmi altı umutlarımızın, hayallerimizin gerçeğe dönüştüğü güzel bir yıl olur. iki bin yirmi beşin bizde yarattığı varsa olumsuz etkiler iki bin yirmi altıda ortadan kalkar. Tüm Milli Eğitim camiası, tüm Milli Eğitim'deki öğretmeninden öğrencisine, bürokratından çalışanlarına kadar herkesin yeni yılda istediklerinin, hayal ettiklerinin gerçekleşmesi dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğitimin gücüne inanın efendim.